Ağaç, toprak, ateş, hava, su gibi elementlerle en uyumlu, en zengin doğal ürün. Fakat ülkemizde ağaç konusunda yeterli bilgi ve kültür oluşmuş değil. Bunun iki sebebi olduğunu düşünüyoruz. Birincisi, ağaç hakkındaki bilgilerimiz hem az hem de ülkemizdeki ağaç türleri dışında dünyada var olan ağaç türleri ve özellikleri hakkında bilgi sahibi değiliz. Örneğin yüzlerce yıl dayanan, yanmayan ahşap yapılar bize şaşırtıcı geliyor. İkincisi, ağacın betona göre daha az maliyetli, daha fazla dayanıklı ve en önemlisi insanın psikolojisine çok daha fazla faydalı olduğunu unuttuk. Biz L S K Yapı olarak işte bu büyük mucizeyle ilgileniyoruz. Asırlara meydan okuyacak ahşap yapılar inşa ediyoruz. Bizim yapılarımız havaya, suya, toprağa ve ateşe karşı en doğal, en fıtri ortamı sağlıyor. Dört elemente karşı hem dayanıklı hem dost. Gelin ahşap yapılarımız çoğalsın. Daha sonra yavaş yavaş hep beraber yatay mimaride ahşap yapıların değerini arttıracak butik bölgeler oluşturalım. Hatta yeni yerleşim alanları modeli oluşturalım. Yani hep birlikte ahşaptan fazlası ufkunda buluşalım.